Arkadaşlar videoyu beğenmeyenler olmuş. Atmıyorum amına koyayım. Topunuzu sıktırtmayın bana.
Topunuzu siktirtmem bana.
Hocam 50 like istedim gelmedi ama gene atıyorum. Bu videoya 50 kuruş like gelirse yeni video atıyorum. Kendinize iyi bakın. Discord kanalımıza gelip sövüşmeyi unutmayın. İyi seyirler. Kar var hocam. Karı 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 karı. Lan karı! Heh, ne yapıyorsun?
Esport.
Ananı sikeyim.
Of of. Nerede bu ekmekçi ya?
Kanka en son şeydeydi ha. Bu ekmeğdeydi, haberiniz olsun.
Nerede? Ekmekçi.
Tamam amına koyayım. Ekmeğe de ekmek satıyordu işte amına koyayım.
Kardeşim lan burada işte.
Ne diyorsun? Arras bu çocuğu. Şaka tamam, şaka şaka. Sikerim ben lan amına koyayım. Oğlum adam akıllı konuş lan benimle bir daha.
Ne var lan?
Sikeyim ben lan ha. Kanka, Özür dilerim.
Senin var ya.
Tam şaka kanka, vurma tamam. Valla özür diledim ama.
Sıçarım ağzına.
Tamam özür dilerim. Ananı ikiye böle. Hocam sen beni tanıyorsun hocam.
Yok.
Hocam.
LSPD departman şefiyim de.
He? Hocam bir gidelim bakayım bir kenara, kim var kim yok ya bir bak. Aa, orada biri var, biri var, gel buraya gel. Lan.
Hayda.
Hayda. Hocam kolay gelsin. Hop.
Ay.
Ha bunlar.
Kanka kolay gelsin, ne yapıyorsunuz ya?
Sağ çek. Sağ çek.
Kanka şop. Ananı sikeyim, ne oluyor? Arap lan oğlum. Sen dur lan. Dur.
Al bunu.
Bunu al, bunu al, bunu al. Vur. Ellerini kaldır, ellerini kaldır. Orospu evladı seni. Orospu çocuğu beni bıraktınız, beni bıraktınız. Amına koy. Al bir kart sikerim seni bak. İbnelik yapma orospu çocuğu. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yattı mı yere, yattı mı yere, yattı mı yere? Biz orospu çocuğu bize ne silah doğrultuyor? Kanka sen hayırdır bizim adamı takip ediyorsun, sen bizi bilmiyorsun, bizi aşırı atız orospu çocuğu. <laughs> Lan, lan ne oldu? Lan, lan. <laughs> Ya aşkım vallahi bilerek oldu. Herkese zararım amına koyayım, başka bir şey değil. Sakın durma, bizi sikecek, sakın durma, sakın durma, baş baş baş.
Dur ben bug yapıp geleyim hemen.
Tamam ben bekliyorum. <laughs> Bak yapıp geleyim diyor. Cankışan.
Sal motoru.
Ya yavşak mısın? Bırak lan motoru.
<laughs> Oğlum ne diyorsun lan ne amına? Yara yeri kuyut kaşı kullanacağım.
Yapma yapma, yerde çıkıyor. Jel yeriz, jel yeriz.
Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? İyi kaçalım. Motor tanrı gibi geliyor, ne yapacağız? Geliyor, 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 tanrı gibi geliyor adamım, tanrı gibi geliyor, beni vuracak. Tanrı gibi, bismillahirrahmanirrahim. Oğlum Cengizhan, ananı sikerim, orospu çocuğu sen beni rahat bırak. Beni rahat bırak. Bak atarım, bak motoru vallahi atarım, bak yaklaşma, bak bak geliyor, bak gelmekte olan bak.
Bırak sikerim.
Ananı ben de ananı sikerim. He, gruplarım ekli bakayım, ekli bakayım, ekli.
Selamünaleyküm hocam.
Ben köpeğim abi.
Alperen götünü ısırayım Alperen.
Selamünaleyküm.
Ya kanka neden motorumu çalıyorsunuz?
Motorunu niye çaldın çocuğun?
Kanka ben çalmadım ki.
Hocam
Ya nasıl çalmadın arkamda?
Oğlum motorun içinde özel şeyler var, getirin ya.
Her motorunda bir şey var.
Bir şey söyleyeceğim. Aracı parçalatınca gidiyor mu içindeki şeyler?
Kanka sakın bak. Kanka sakın bak.
Sakın sakın.
Kanka beni affedin. Ben affedin.
Hayır,
Kanka AK var bak onun içinde.
Gidiyor mu parçalanınca?
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Ananı sikeyim çok geç.
Hayır.
Ya kanka neden ya?
Adamım geliyorlar, adamım geliyorlar. Geliyorlar geliyorlar adamım. Adamım geliyorlar, sen süreci arabayı sikeyim. Etrafında dolaş buranın. Buranın etrafında dolaş sürekli. <laughs> Bunlar da silah çekemiyor, etrafında dolaş.
O annen.
Kanka o sesi konuşuyorum biraz bekleyseniz, annem çağırdı da.
Annen. ATM'den para çekip niye şey yapıyorsun? Tamir ediyorsun.
Ne tamir orospu çocuğu? Arabanın motoru neyi var? Adamın bizi rahat bırakın, sikerim belanızı.
Binko'ya doğru gidiyorlar. Diyeceğim de.
Yok.
Lan GPS gitti. GPS gitti.
Adamın GPS'ini sökerim böyle, adam ol.
Lan GPS gitti.
Şimdi arabanızı parçalatıyorum.
Lan
İçindekileri de alacağım.
Adamın motorunu kaçırdınız ki biz siz aynı gengdeyiz.
Kanka, Aynı genkli sen girip vurmaya çalıştın. Beni seni
Sen aracı niye aracı
Çalarım çalarım, ben Geralt'ım amına yaparım. Ben 7 G'nin en iyi trollcüsüyüm, seni sikerim burada. Tamam Geralt abim biricik de vallahi vereceğim. Tamam kanka de ki Geralt abim biricik de vallahi vereceğim.
Geralt abim biricik. Hadi ver şunu.
Hadi gel. İGS bıraktık motorunuzu alın.
Bıraksana motoru.
Ben kullanmıyorum ki, şeyin Alperen <laughs> kullanıyor şu an, ben saldım.
Alperen bırak.
Durmuyor ki, kapı kilitli, inemiyorum amına koyayım.
Ver RK2 vurmayacağım.
Bekle aracımı şey yapacağım. Para çekeceğim dur.
RK2
Lan veriyorum dur. Para çekeyim.
Hocam
45 40 merkez. Kaçıyorum ben. Adamım kaçıyorum ben adamım. Adamım kaçıyorum ben. Kaçıyorum ben.
Adamım nah kaçarsın adamım.
Adamım parmağım güçlü adamım. Hocam yardım edin, bana sıkıyorlar hocam. Hocam Allah rızası için bize sıkıyorlar, bak bu arkadaş bana sıkıyor, yardım et.
Yo vururum, uzaktan vururum.
Yo vurabiliyorsan vur.
Uçar.
Sapık mıdır nedir ya? Allah Allah. Ben gidiyorum ya. Gittiler mi hocam? Gittiler mi? Ah, gençleştim resmen, bu kadar mı fark eder? Alperen buradan sevgili takipçilerimize ne demek istersin?
Hepsinin namı kurban mübarek olsun.
Neden ne mi takipçiler?
Hocam Sen kadın mısın?
Lan bırak!
Döverim.